Muhtar, Sakarya Mahallesi muhtarı bütün eller orada bana 4 senedir bir ev bulmadı. Bundan sonra şeyden alacaksınız, belediyeden. Nereden alacaksınız? Belediye başvuru.
Gecesini gündüzüne katıp Altındağ için çalışan Altındağlı gerçek
Hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Altındağ'da bu sene ikincisini yapıyoruz. Çocuklarımızla bir böyle güzel tatil gününü beraber geçiriyoruz. İnşallah büyük şehirlerde, metropollerde, büyük yoğunlukta, trafiğin içerisinden böyle doğayla baş başa kalıyoruz. Yılda bir defa çocuklarımızı, öğrencilerimizi, öğretmenlerimiz, velilerimiz nezaretinde bu güreş alanına getiriyoruz, eğleniyoruz, hoşça vakit geçiriyoruz. Gerçekten Altındağ'da yaşayan insanların buna ihtiyacı var. Çocukların ihtiyacı var. Hatta büyüklerin bile ihtiyacı var. Bu vesileyle geçen yıl ilk defa başlattığımız bu uçurtma şenliğinin bu sene ikincisini yapıyoruz. İnşallah şimdi havayı, geçen yıl bol yağmurlu geçmişti bugün. Hava güzel. Biraz sonra rüzgar da artar. Bu stadın da, bu güreş alanının da dışına çıkılarak çocuklarımız hoşça bir vakit geçirir. Her şey gönlünüzce olsun diyorum. Hepinize iyi eğlenceler, hayırlı günler diliyorum.
Saygıdeğer Belediye Başkanım Veysel TİRYAKİ, saygıdeğer protokol üyeleri, değerli konuklar, bu yıl ikincisini düzenlediğimiz Uçurtma Şenliği'ne hepiniz hoş geldiniz. Kocaman bir alkış istiyorum. Şu kenarda duran insanlar eğlenmeye geldiniz değil mi? Heh, o eller kollar görünsün. Burada çok tatlı ufacık kardeşlerimiz oynayacak şimdi. Onları da sonra izlemeye geleceksiniz değil mi? Tamam o zaman. Ben oradan buraya alkışları duyacağım. Çığlıkları da duyacağım. Tamam işte böyle. Kardeşlerimize moral vereceksiniz.
İstanbul'da kalmışım, İstanbul'da kalmışım.
Her şey çok güzel gidiyordu. Konuşuyorduk, anlaşıyorduk. Günler çok çabuk geçiyordu. Beğeniyorduk, başarıyorduk inan. Zıpla! Hatırlatayım müsaadenle, fazla değil. Geçen sene biz ayrıldık seve seve, barışmamız bir mucize. Anlamadım ne istedin bilemedim. Gözümdeki yaşlarla ellerin bensiz kalsın.